Efendim, elbette tabii bu tartışma burada başladı. Bu tartışma burada kalmadı ki. Bu skandal burada mı kaldı? Hayır. Sonrasında yardım kuruluşunun derneklere gıda sattığı da ortaya çıktı.
Kızılay nedir? Kızılay en başta afet bölgelerinde ne yapar biliyor musunuz? Besin. Kızılay en başta besin kurumudur.
Kızılay'dan parayla bir gıda vesaire bir şey aldınız mı?
Kızılay'dan dönüşümlü şeyler var. Barbunyalar, kuru fasulyeler falan, onları aldık.
Kızılay Kurumu'nun alt iştiraki olan Kızılay Lojistik AŞ'den 30 bin adet 4 kişilik bir ailenin 3 öğünlük yemeğini karşılayan ve bir yıl bozulmayan gıda satın aldık.
Milyonlarca depremzede gıda yardımı beklerken Kızılay'ın sadece çadır değil gıda da sattığı ortaya çıktı. Ahbap kurucusu Haluk Levent, Çalar Saat'te İlker Karagöz'e açıkladı konserve gıda satın aldıklarını. Bir ailenin 3 öğününü karşılayan 30 bin adet bozulmayan gıdaya 14 milyon lira ödedikleri ortaya çıktı. Kızılay Başkanı Kerem Kınık da Kızılay'ın şirketi aracılığıyla satışı doğruladı, paranınsa Kızılay'a aktarıldığını söyledi.
Kızılay Lojistik bu hizmetleri uzmanlaşmış bir şirket olarak gerçekleştirmekte ve sektöre değer katarken Kızılay Cemiyeti'ne de gelir üretmektedir.
Bakın bu benim konum değil. Kızılay olur, A şirketi olur, B şirketi olur. Oraya her gün gıda göndermek, her gün yiyecek göndermek, yemekler de göndermek önemli.
Sahada ihtiyaç çok fazla. Vatandaşımızın gerçekten her şeye ihtiyacı var.
Neredeydiniz? Eleştirileri de çok fazlaydı. Bu sorulara nasıl yanıt verirsiniz?
Kızılay kapasitelerimiz afetin altında kaldı. Yani 16 Kızılaycımızı kaybettik burada.
Depremin 12. gününde Fox Haber'e ihtiyaç çok fazla demişti Kızılay Başkanı. O ihtiyaçların başında da çadırla birlikte gıda geliyor. Kızılay lojistik depolarında bulunan gıdanın doğrudan depremzedelere gönderilmemesi, Ahbap'a satılması tepki çekerken Kızılay Başkanı sosyal medyadan açıklama yaptı. Satış değil, tedarik dedi. Ancak milyonlarca lira ödendi o gıdaya.
Kızılay Lojistik şirketimiz hazır gıda, kuru gıda, hijyen setleri, mutfak setleri gibi insani yardım malzemelerini Birleşmiş Milletler, sivil toplum kuruluşları ve benzerlerine tedarik etmektedir.
100 TL'nin 7'sini Kızılay'dan dönüşümlü şeyler var, barbunyalar.
Toplamda 5 farklı tedarikçiden 108 milyon lira tutarında gıda alımı yapmışız. Bunun 14 milyonluk kısmını Kızılay Lojistik AŞ'den almışız.
Çalar Saat yayınında gıda da aldık dedikten sonra tutarı açıkladı Haluk Levent. Daha sonra da faturaları yayınlayacağını söyledi. Çadırla başlayan satış skandalı gıdayla devam ediyor.
Ahlaki değil, o beni sonraki ilgilendiren şey. O benim 28'inde çıkacak faturaları görecekti insanlar. Kızılay'dan almış tartışacaklardı. Yani bu tartışma dün değil, yarın olacaktı zaten.
Efendim peki bütün bu kamu görevlileriyle, yetkilileriyle Ahbap arasında bu afetin ilk günlerinde yaşanan tartışma, polemik neydi?
Kamu kurumu, yarı resmi, kar amacı güdemez, ticari faaliyet güdemez. Bir yandan kamu görevlileri, kamu yöneticileri, bu ülkede seçtiğiniz insanlar arasından Ahbap'ı eleştirenler var. Değil mi? İlk günleri hatırlayın. Bir yandan da Ahbap'a bir şeyler satan kurumlar var. Kızılay veya başka derneklere. Peki o tartışma neydi? O zaman yaşanan o tartışma neydi? Bu memleketin insanı tarihte eşine az görülür bir yardım, efendim fedakarlık, dayanışma çabası içine girdi. Hala da öyle. Hiç de sesini çıkarmadan yapıyor bunu, yaptı. Arka planda bambaşka bir şeyler cereyan ediyor. Önde bir takım tartışmalar, açıklamalar, demeçler, polemikler. Öyle mi? Ya siz bu milletle röportaj mı yapıyorsunuz ya? Bu nedir ya?